Ne diyorlar?
Güzel çek benim onlar.
Tamam.
Yelek örüyorum, ranıl yapıyorum, bebek yelekleri örüyorum, iğne oyaları yapıyorum. Bebek yüz örtüleri, sepetler, pikeler yapıyorum.
Vatandaşların ilgisi nasıl?
Allah bereket versin.
1,5 yıldır kapalıydı.
Evet, evet, bugün açtık.
Sayesinde,
Evet, Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Mutlu musunuz?
Vallahi mutluyum. O sıkıntıdan çatladık evlerde ama çok şükür şimdi açıldı. Çok mutluyum.
Ve Bayraklı Belediyesi'nin verdiği bize çok büyük imkan. Çok teşekkür ederiz. Yani biz de burada uğraşıyoruz.
1,5 yıldır kapalıydı
Bir buçuk yıldan beri kapalıdık, evet. Bayağı bir canımız sıkıldı. Ama yine de şu anda tekrar başladık. Çok şükür, inşallah böyle devam eder.
Evet, vatandaşların ilgisi nasıl şu anda?
Bizim bugün ilk günümüz. Yine de çok şükür gelen giden var bu korona.
Biraz standınızı tanıtın bize siz de. Neler yapıyorsunuz? Şöyle renkli renkli yelekler görüyorum, patikler görüyorum.
evet, Yelekler, patikler, çeyiz üzerine yapıyoruz. Havlularımız var, oyuncaklarımız var. Her türlü el işi bulunuyor burada.
Sipariş de alıyor musunuz?
Alıyoruz. Aha, evet, alıyoruz.
Tabii ki çok sıkıntı yaşadık bura kapanınca. Burada en azından sosyalleşiyorduk <laughs> arkadaşlarla falan. Eve tıkınınca çok kötü olduk. Teşekkür ederiz başkanımıza. Açtığı için gerçekten bizi kurtardı evden. Ev bizi çok yoruyor. Hani yaşımız 50'den üstün. Yukarıda evde oturmak çok çok kötü.
Seni izleyecek olan kadınlara böyle bir mesaj göndermek istiyorsan.
Ha, hepsi buyursun gelsin.
En rahat yer, evden kaçış. Açtığınız için çok sevindik dediler. Belediye başkanına teşekkür ettiler. Arkadaşlar da hepimiz seviniyoruz yani açıldı diye.
Evdeydik zaten.
Vatandaşın ilgisi nasıl?
Herhangi bir sosyal aktivitemiz olmadı. Bir ay kadar önce başvurduk tekrar. Açılabileceğini söylediler. Ve bugün inşallah hayırlısıyla kapanmadan devam edeceğiz. Burada özgürleştiğimizi hissediyoruz, sosyalleştiğimizi hissediyoruz. Satış yapmasak da şuradan gelen müşterilerimiz ürünlere bakıp beğenmeleri bile yetiyor bize. Ve evden çıkmak yetiyor. En basitinden ürünlerimi değerlendiriyorum. Satış yapıyorum.
Ev ekonomisinde
Ve ev ekonomisine katkıda bulunuyorum. Yani her türlü faydası oluyor bize.
Hani takılar yaptım, örgüler yaptım. Sonra hadi ev ekonomisinde katkıda bulunayım dedim. Belediyemize başvurdum. Kabul edildim. Burada başladım işte.
bununla ilgili.
Teşekkür ediyoruz. Evde sıkılmıştık artık. Yani bugün başladık. Geçen hafta öbür grup arkadaşlarımız başlamıştı. Güzel. Özlemişiz. Arkadaşlarımızı özlemişiz. Sosyalleşmek güzel.
Yarın servis ederiz herhalde.
Var bir tane aldım annesi.